Hepinize merhaba arkadaşlar. Kanalımıza, videomuza hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte bir resim videosu çekeceğim. Ee, bir miniş resim çizeceğim. Yani hemen minişimi de arkada ayarlamıştım. Göstereyim. Tabii nedense arkaya fırlatmışım. Gösteriyorum. Minişimiz bu. Kuzenimden aldığım miniş. Bu yüzden kuyruğu yok. Kuzenim sallamış böyle kuyruğundan tutup miniş uçmuş sağa sola. Kuyruğu kalmış elinde. Evet, böyle bir minişi varmış. Bana hediye etti. Bir saçma sapan bir kemik karşılığında. <laughs> Tabii ki de yine çok uzatacağım. Haberim var. Hemen çizelim. Tabii ki böyle çizeceğim. Böyle bir yani akmış gibi çizmek istemiyorum. Çünkü o konuda iğrencim, haberiniz olsun. Ve şu anda kamera beni rahatsız ediyor. Böyle ya da çizip mi gelsem? Ay, çizeceğim. Keşke şu elimle çizebilsem. Solak olurdum tabii ki. Boş ver. Çiziyorum arkadaşlar. Tabii şu anda siz elim yüzünden göremiyorsunuz ama kamerayı şöyle bir sabitleyesim var buraya ama sabitleyemiyorum. Çünkü öyle bir şeyimiz yok. Şu an arkadaşlar kulakları çiziyorum. Sivri kulakları var. Çünkü bu bir tilkiymiş. Şöyle bir şey buradan da böyle. Bu arada en iyi çizişimde çizmeye çalışıyorum. Haberiniz olsun. Kulaklar biraz eşit olmayacak. Haberiniz olsun. Neden bunun kulağı böyle böyle falan filan şikayetlerini kabul etmiyoruz. Ya kafasının şurası saçtı ama silgi kullanmadan yapmayı deneyeceğim zaten bu resmi de. Allah'ım ne oluyor? Kameraya bir şeyler oluyor. Alnındaki o şeyi çizmek benim için bir zorluluk. Allah, ayağım dondu arkadaşlar. Odam da buz gibiymiş. Uy, uy, uy. Evet, alnındaki o zar zor çizdiğim arkadaşının tipine bir bakın. Şunun alnındakine bir bakın. O yaprağı. Bir de buna bakın. Bu ne böyle be? Saçım sapan oldu benimki. Tabii benim konuşmamda da bir sorun çıktı yani. <laughs> Diye konuşmaya başladım. Evet. Düpdüzgün konuşmamıza devam ediyoruz. İğrenç konuşuyorum, farkındayım. Hep, hep sen komik, komik olurdun diyorsunuz. Farkındayım. Şu an nedense bu videoda öyle bir şey yok. Üzgün surat. Böyle çiziyorum arkadaşlar keskin gözleri. İlk önce şöyle kapalı çiziyorum. Bu şekilde. Gösteremiyorum. Böyle çiziyorum. Ondan sonra şöyle alttan şey yapıyorum ki keskin göz olsun bununki gibi. Tabii nedense bunların burasını devam ettirmemiş Hasbro ama ben onu yapamıyorum. Çirkin görünüyor benim, benimkilerde. Şöyle kaç tane kirpik var? İki. Bir tanesi daha uzun. Saçma sapan bir teori.
Sanki saymayı bilmiyoruz. Şundan daha uzun. Hemen arkadaşlar o altındaki rengi yapamayacağım kesin. Gözünü bir tarafa bakarak yapmak zorundayım, yoksa çirkin bir şey oluyor. Haberiniz olsun. Bir keresinde öyle denedim de çok zor yaptım. Zaten de düzgün bir şey benzemedi. Saçma salak bir şey oldu. Bir de arkadaşlar resimlerimi gösterdiğimde bir video olacak. Tabii elim yüzüne şöyle çiziyorum. Siz göremiyorsunuz hiçbir şey. Kameranın ayarını değiştireceğim. Evet. Evet, değiştirmeyi denedim. Saçma sapan bir açı. Evet arkadaşlar böyle yaptım. Umarım yüzüm görünmüyordur. Görünmüyor. Evet ama odamın yarısı görünüyor. Böyle yapıyorum. Bir de arkadaşlar kalem tutuşum neden öyle böyle tutamıyorum ben diyorum. Ben böyle düzgünce tutamıyorum sizin gibi. Bence de böyle saçma sapan bir yetenek var. Tabii böyle tutmayı hiç istemiyorum. Çünkü ben böyle daha rahatım. Evet. Kesin yüzüm görünüyor. Evet arkadaşlar gözleri de saçma sapan şaşı gibi bir şey oldu. Bu ne böyle? Şaşı mısın oğlum? Evet, ağız en çok zorlandığım kısım arkadaşlar. O yüzden normal bir kedi ağzı yapıp geçeceğim. Bence bundan daha şeker oldu benimki. Sadece o ağız kısmında bayağı zorlandığım için ağzını yapamadan geçtim. <laughs> Sırıtıyorum arkada, göremiyorsunuz. Çünkü daha yüzümü göstermedim. <laughs> Bir tane sırıtarak göstereceğim ilk başta, haberiniz olsun. Ben de yani iyice saçmalayarak konuşmaya başladım. Hmm. Evet. Ben bir keresinde bunu çizmeye çalışmıştım. Çok çirkin, saçma sapan bir sümsüğe benzedi. O yüzden bir daha çiziyorum. Bak şu oturan kısmı çok zor. Aa, bu ne oldu böyle? Saçma sapan bir şey oldu. Görüyor musunuz? Bir dakika, ekranı netlemem lazım. Görüyor, görünüyor herhalde. Görüyor. En sonunda da karşılaştıracağız. Şöyle duruyordun kız. Ya bu nasıl bir pati oldu böyle? Şu arkadan da bir zart çıkıyor. Zartı da yapalım. Ve ne oldu böyle bir? Arkadaşlar şu tipe bakar mısınız? Bu ne böyle? Vücudu ayrı, şeyi ayrı. Şu anda gülmekten yerlere yatan arkadaşlar var, farkındayım. Bu ne böyle diyorsunuz? Farkındayım.
Nedir? Arkadaşlar sa- saçma salak bir şey oldu. Bu nedir? Bu ne böyle? Bu ne? Bu ne? Hem eşek gibi kağıtta bir tek burası böyle oldu. Evet, karşılaştırmaya gelelim. Görüyorsunuz değil mi? Bence bu daha güzel. O ağız hariç. Evet arkadaşlar, şimdi başka bir miniş seçeceğim. Bir dakika, kaç dakikada çizmişim? altı. Diğerini de umarım altı dakikada çizebilirim. Bunun süresi altı dakika. Bunu unutmuyoruz. Hemen şöyle kare içine alıp altı yazıyoruz şuraya. altı D K. Evet, altı dakikada çizdiğimi gösterdim. Geç çocuğum sen köşeye. Başka bir mamuş almaya gittik. Ayağımızı görmüyorsunuzdur umarım. Kesin görüyorsunuz. Bir tane daha mı köpek çizsek yoksa iki tane kedi mi çizsek bilemedim. O yüzden bir tane de maymun çizmek istiyorum. Evet, maymun. En çok zorlandığım arkadaşlardan biri. Ondan sonra da kana- eski kanal miniş geliyor. E. Kesin yüzüm görünüyor. Çok üzgünüm bu yüzden. Evet. Şöyle yapayım. <laughs> Neyse. Maymun. Evet, senin böyle durman lazım bisküvitciğim. İlk bir koca eşek kafasıyla başlayalım. Benim eşek kafam yok. Evet var. Çocuğum ne yerlerde sürünüyor? Kameranın dibine uçtu. Çizeceksen çiz artık. Şuradan direkt böyle bir saç çıkmış. Saçma sapan bir şekilde. Arkadaşlar bunun yanındaki şeyler çok güzel oldu. Umarım vücudu da o şekilde güzel olabilir. Kulakları da fena değil şu an. Ama kafanın şekli saçma sapan bir şeye doğru gidiyor. Bu nedir böyle? Bir de bir kafa olamaz. Bu ne ya? Burada olmamış ki şu arkadaş. Ve ve tamam, şimdi oldu saçma sapan bir şekilde. Evet. Ben daha güzel olacağım. Bu arkadaşın bir sürü resmi var arkadaşlar. Onlar daha güzel. Hemen böyle yapıyorum arkadaşlar şu an. Evet, saçma sapan bir şey gidiyor bu iyice. Beni de güzel çiz. Şuna bakar mısın? Sanki bu güzel. Aşk olsun Defne. Seninki çok keskin olmadığı için şöyle yapacağım.
Anneciğim biraz sessiz olabilir misin? Videonun ortasındayım da. Konuşuyor anneciğim. Evet. Orayı kestim diye sayın. Şu anda çünkü sinirlerimi bozmaya başladı annem. Ben arkadaşlar bunları daha sonra boyayacağım. Onları da bir ayrı videoda yapacağım. Evet. Keskin gözler. Çok keskin olmadığı için şöyle bir şey yaptım. Bu nasıl bir göz? Düzelteceğim. Ya neden bu göz böyle oluyor? Senin böyle olman lazım. Gözü şuraya baksın. Şaşı olsun sen. Sen şaşısın, tamam mı? Evet arkadaşlar çizdim. Şimdi şu gözünün şeysini çizelim. Niye arkanı döndün be? Kıçını mı çizeceğiz? Bir de sümüklü burnu kalmış. Domuz burnu. Ve ve. Arkadaşlar troll surat gibi oldu. Şuna bakın. Gördünüz değil mi? Şimdi seni bir şuradan şöyle çıkaralım. Böyle. Evet, bu nedir? Bu bir sümsük. O sırık ben sümsük müyüm şimdi? <laughs> Dev sümsük. Ya asıl sen dev sümsüksün. Kızlara sataşma derler. Kıçıma vuruyorsun le? Arkadaşlar bu iyice saçmalamaya doğru gidiyor. Ya şu bile daha güzel oldu benden be. Arkadaşlar bir de şunun kuyruğunu da çizmek istiyorum. Kuyruksuz kaldı öyle, sinir bozması. Ve ve evet, saçma sapan da bir kuyruğunuz oldu hanımefendi. Mutlu musunuz? Değilmiş. Üzgün surat. Mutlu surat. <laughs> Evet, şimdi kıçını çizelim. Evet. Kaç dakika oldu kız? Çok olmuş. on iki dakikadır videodayız. Evet, kıçını da şöyle çizeceğiz. Bu ne be? <laughs> Arkadaşlar bu ne böyle? Gösteriyorum hemen şöyle büyük bir kare. Eşeğim git. Dön senin arkana. Küsüyorlar. Bakın bu nedir böyle? Dakikasını çizmek istemiyorum. O derecede şu anda.
Sinir bozulma istedim. Arkadaşlar dakikalarını şey yapmak istemiyorum şu anda. Çok sinirlendim çünkü. Kafayı yiyeceğim şurada. Evet. Şimdi asıl bunu hep çizdiğim arkadaş. Gel bakayım. Sen şöyle dur çocuğum, daha mantıklı. Bunu hızlı çek. Zaten hızlıca çizebilirim. Çok basit çünkü. Ben basitim de onlar zor mu? Aşk olsun. Nasıl aşk olsun ya? Sen daha güzelsin onlardan. Gerçekten mi? Evet. Senin de gözlerin çok keskin olmayan ve sevdiğim türden canım. Seni bu yüzden daha havalı çizeceğim. Nedir böyle saçma sapan bir şey oldu. Evet. Şöyle şöyle, şöyle boyayacağım en son. Ay arkadaşlar o gözü nasıl çizdim? Çok güzel oldu. Ben bu göze kıyamam. O derecede güzel oldu. Boyamaya kıyamıyorum. <laughs> Hiç çizemediğim türden güzel oldu. Bu ne böyle ya? Tek göz oldu bu. Görüyor musunuz? Şu alta çiziyorum, göremiyorsunuz yani. Gözü kör oldu bunun. Bu ne böyle? Bak hani basittim, gözüm zormuş işte. Aynen haklısın o konuda. Bir dakika, gözünü bir şöyle yaparsak. Arkadaşlar yapmaz olaydım. Çok kötü oldu. Evet. Evet, kıçını çizelim. Şuradan şöyle bir fış. Evet, saçma sapan bir kuyruk. E neden hepimizi saçma sapan çiziyorsun ki? Bilmiyorum. Şu anda sen aralarından ikinci en saçma oldun. Birinci kim? He he, birinci kim? Ben en çirkin miyim? En saçma mıyım? <laughs> Pardon pardon. Yanlış söyledim. İlk birinci saçma sensin. İkinci saçmayı göstereyim mi? İkinci saçma tabii ki de bu. Sen daha güzel görünüyorsun. Gerçekten mi? Evet. Örümcek gibi alnıma yapıştı ya. Çıkar mısın oradan? Pişt. En salak görüneni.
Yapıştırırım sana lan. Evet, şu diğer budu da çizelim. Bu ne oldu öyle arkadaşlar? Çok... <laughs> Ayak konusunda ama seninki en kötüsü. Ne? Evet. En güzeli bu oldu ayak konusunda. Bu en iğrenci bu. Bu hadi neyse seninki. Hmm. Ama bununki bu da böyle el gibi olmuş. Çizmek dahi istemiyorum şu an. Sen o kadar çirkin oldun ki. Vay vay vay. Ama bak seni de yine videolarımda kullanabilirim. Böyle arkadaşlar. Hadi görüşürüz. Devam edecek. Çok üzgün surat. Hmm. Görüşürüz arkadaşlar. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hepinizi seviyorum. Görüşürüz. Kanalımıza abone olursanız Minişler Among Us gelir. Evet, ayarlıyorum bir zaman. Hmm, otuz abonede Minişler Among Us gelecek. Yemin ederim, and içerim, söz veriyorum. Bunu da kesin hiç kimse izlemeyecek. Saçma sapan şeyler yaptık çünkü videonun ortasında. Hadi bay bay.